Borsada tek başına okumalarına devam ediyoruz. Eğer şirket çalışanları alım yaptıktan sonra hisse fiyatı düşerse moralinizi bozmayın. Böylece daha düşük fiyattan yatırım yapma fırsatı elde etmiş olursunuz. Diyelim ki birisi şirketin içinde çalışıyor, firmada çalışıyor. Yani firmayı görüyor gerçekten, işte işler iyi mi kötü mü, siparişler, mesela ek işçi alımı yapıldı mı yoksa işten çıkarmalar mı oldu? Bu bazen KAP'a bildirilmiyor mesela. Evet, işçilerin bir kısmı işten çıkarıldığı halde bu bazen KAP'a bildirilmiyor. Peki bunu nasıl öğrenebiliriz? O şehirde yaşayan, o fabrikada çalışan birinden öğrenebilirsiniz. Veyahut da firmanın insan kaynaklarına sorsanız belki yardımcı olurlar ama e, her hafta her hafta da bunu soramazsın. Seni takmazlar yani bir süre sonra belki. Peki patronun hisse alması, bu da tabii önemli bir gösterge. Yani patron hisse alıyorsa hissesine güveniyor demektir. Genelde borsa gümlediğinde firmalar geri alım yapar, borsa düzeldiğinde hisseleri satarlar. Böyle herkes geri alım yaptıysa borsaya siz de girip patronlar aldıklarını karla satıyorlarsa firma alıyor da. Patronun kendi adına almıyor genelde ama firma geri alım yapıyor. Onları satıyorlarsa o zaman siz de borsadan çıkabilirsiniz. Bu da bence önemli bir gösterge. Ama firma geri alım yaptı diye hisse alınmaz. Çünkü yakın zamanda gördüğümüz bir olay, hisse geri alım yapıyor, sonra hisse çat çat çakılıyor ve zararına geri aldığı hisseleri satan bir hisse gördük, firma gördük. Patron geri alım yapıyor, hisse gitmiyor aylarca. Yani çok gördük bunları. O yüzden bu tek ölçüt değil ama tabii ki destekleyici bir şey. Diyelim ki sen firmayı, hisseyi beğeniyorsun, uygun buluyorsun. Yatırımlarını şu anki piyasa değerini aldın. Sonra firma da geri alım yaptı veya patron da aldı. İyi, ne güzel. Seni destekleyici bir adım geldi. Ama baktın hisse balon, e o zaman patron geri alsa bile almak zorunda değilsin. Peki yüzde kaçı tutuyor? Diyelim ki bir firma veya patron geri alım yaptı. O hissenin yükselme ihtimali yüzde kaç? Yüzde yetmiş. Ama bu tahtacı için bir sorun da teşkil edebilir. Çünkü düşünsen sen dipte topluyorsun hisseleri, sonra bir anda patron da işin içine giriyor veya firma da geri alım yapıyor. Senle birlikte o da topladı. E şimdi sen hisseyi sürüyorsun yukarı doğru ama patronun veya firmanın elinde mal var. Bunu biliyorsun. Hisse yükselttiğin anda satacak. Bu da sende tahtacıda yani endişe oluşturabilir. Ama eğer firma veya patron az aldıysa, tahtanın az bir kısmını aldıysa o yukarı doğru çıkarken satsa bile karşılarsın malını. Ne kadar aldığı da önemli yani. Elinizdeki bilgiler eksik veya hatalı olsa bile doğru kararlar verebilmelisiniz. Wall Street'te hiçbir şey göründüğü gibi değildir ve gerçek ortaya çıktığında kar etmek için genellikle çok geç olur. Eğer analitik bir düşünce yapısına sahipseniz ve karar vermeden önce tüm verilerin eksiksiz olmasını istiyorsanız borsaya girmeden önce tekrar düşünmenizi öneririm. Elinizdeki bilgiler eksik veya hatalı olsa bile doğru karar verebilmelisiniz. Burası önemli ve bizim borsada zor bir şey.
Şimdi firmalar her şeyi kap haberi olarak atmak zorunda değil. E peki nereden bileceğiz o zaman önemli bir gelişme olduğunda? Sosyal medyadan o hisseyi takip edeceksiniz. Haberlerden, o şehrin haber sayfasından. Hatta gerekirse o firmada çalışan insanlarla diyaloğa gireceksiniz. Hatta gerekirse arabaya binip o şehre gidip ziyaret edeceksiniz firmayı. Çevredeki insanlarla konuşacaksınız. Çok paran varsa, tek işin borsaysa yapabilirsin bunu. Bin arabaya bir gün Güneydoğu'yu ziyaret et. Bir gün İç Anadolu'daki firmaları ziyaret et. Halka açık olan. Birkaç gün tabii, bir günde bitmeyebilir de. Elindeki bilgiler eksik olsa bile teknik analizle yine az çok bir şeyler keşfedebilirsin. Hisseye bakacaksın, hisse çok dinlenmiş. Diyelim ki hepimizin bildiği böyle çok büyük güvendiğimiz firmalardan birisi bir yıl iki yıldır yatışta. Baktık F K'sı uygun, rasyoları uygun. Dedik ki ya bu hisse buraların hissesi değil. Alırsın, sonra iyi haberler de gelir, hisse de yükselir. Bu da bir yöntem. Veyahut da hepimizin bildiği çok büyük bir firma değil, küçük bir firma diyelim ki. Tamam, baktın çok dinlendi, rasyoları falan da uygun. Alırsın, atak yapar, iyi haberler gelir. Zaten iyi haberler böyle dibin dibinde iyi haber genelde gelmez. O riski alacaksın. Dipte alırsan en azından hisse atak yapınca kazanırsın. Bir de iyi haber atarsa üstüne, tamam ne güzel, daha da şanslısın. Ama bir hisse iyi haber attı diyelim ki, baktın gerçekten böyle akışı değiştirebilecek, hisseyi kar patlaması yaptırtabilecek bir haber, bir yatırım. Tabii o yatırım hangi parayla bulabilip yapacağı da önemli. Çünkü şu anda finansmana erişim zor, faizler yüksek. Diyelim ki çok iyi bir haber geldi. Baktın ki ya bu hisse buralarda kalmaz bu habere göre. Alırsın, orada bir momentum trade yaparsan, alır almaz sen de kar edersen, yani o trene atlarsan bir iki gün içinde iyi bir kar elde edebilirsin. Bu da bir taktik. Ama iyi hisseyi al bence, hani ters tek alırsan bekleyebilecek bir motivasyon olsun. İnsan doğasından kaynaklanan zaaflarınızı ve gereksiz cesaretinizi bir kenara bırakmalısınız. Birçok yatırımcı hisse senedi ya da altın fiyatlarını ve faiz oranlarını önceden tahmin edebileceğine inanır. Ancak çoğu zaman bunun yanlış olduğunu er ya da geç fark ederiz. İnsanlar borsanın yükseleceğine ve ekonominin düzeleceğine inanırken tam tersi gerçekleşebilir. Yatırım danışmanlık dergileri de bu durumun en iyi örneklerinden. Bu dergiler genelde en beklenmedik zamanlarda borsanın yükseleceği veya düşeceği haberini vermeleriyle tanınırlar. Mesela pandemide borsa seksen bine düştü. En büyük uzmanlar bile, hatta borsanın kurucusu olan adam bile diyordu ki borsa altmış bine kadar düşecek diyordu. Tutmadı, oradan döndü. Yatırımcıların ve danışmanların aptal ya da duyarsız olmaları sorun değil. Borsada bir haber herkesin bilgisine ulaşana kadar durum zaten değişmiş olabilir. Hani kap haberi düşüyor ya, siz zannediyorsunuz ya işte kap geldi şöyle böyle. O kap gelmeden önce zaten bir, bir sürü kişi biliyor bunu. Bir kere o haberi kapa kim yolluyor? Bir insan yolluyor değil mi? Kap haberi atılmadan önce birisi tuşa basıyor veya işte mail mi atıyor? Nasıl yolluyorsa artık o kapa düşmesi için nereye yollanıyorsa. Orada yayınlanmadan önce birileri görüyor sizden önce. Bu kesin. Mesela işte diyorlar ki bu firmaya iyi kap haberi gelecek diyorlar mesela. Ve sonra birkaç gün içinde gerçekten iyi kap geliyor bazen.
Nasıl oluyor bu? İşte birileri biliyor önceden çünkü. Bakacaksın grafiğe. Hisse zaten atak yapmışsa uzak dur. İyi haber işe yaramaz. Malı en tepeden bir çakarlar iyi haber atıp gününüzü görürsünüz. Bazı insanlar herkesin tersine hareket edip zengin olacağını düşünür. Hani diyorlar işte herkesin tersini yap. Millet ne yapıyorsa tersini yap. Ancak bu düşünce o kadar yaygın hale geldi ki birçok kişi borsada tersine alım satım yapmaya başladı. Ama gerçek bir ters strateji uygulayan yatırımcı, gerçek bir ters strateji ustası herkesin aldığı hisseleri satıp sattığı hisseleri alan biri değildir. Gerçek ters yatırımcı piyasa sakinleşene kadar bekleyendir. Burası çok önemli. Hadi herkes sattığına göre, panik olduğuna göre alım zamanı geldi demek. Tamam da bir bak bugün çok sert düştüyse yarın da düşebilir. Hemen acele etme. Dibin dibi var. Hatta dibin dibinin de dibisi var değil mi? Çok düşünce almak önemli değil. Ha, çok düştü biraz alırsın. Daha da düştü biraz daha alırsın. Düştükçe daha çok alabileceksen tamam. Ama alır almaz kâra geçmeyi hedeflemek lazım bence bu piyasada. Yani çok düştü aldın, e yarın da düştü ne olacak? Hayal ettiğimiz gelecek hiçbir zaman geçmişin aynısı olamaz. Evet, sürekli yeni bir şey çıkıyor. Mesela işte Covid çıktı. E, firmalar kapandı. E, geçmişe baktık, borsanın açık olduğu zamanlarda böyle bir olay yok. Ne yapacağız? O zaman kafamızı çalıştırıp yeni strateji bulacağız. Bakacağız herkes evinde oturuyor. Millet can sıkıntısına ne yapar? Borsa oynar. Hemen bu aklımıza gelecek. Ve bu da borsayı yükseltebilir. Hemen kafa çalıştıracağız. iki bin yıl geçmesine rağmen hala gelecekteki felaketleri geçmişte yaşadıklarımızdan korunmaya çalışır gibi hazırlanıyoruz. Ancak gelecek felaketin ne olacağını tahmin etmek zor. Eğer piyasada yatırım yapmaya değer ve makul fiyatlı hiçbir hisse kalmamışsa borsada tehlike sinyalleri çalıyor demektir. Buffett bu yüzden bir kere temettü dağıttı. Bu hep olmuyor ama. Mesela iki bin yirmi iki bin yirmi bir bu Naci Ağbal öncesi dönem belki olabilir. Gerçekten bence hisselerin yüzde doksan çok iyi fiyatlara gitmişti. Hele yan tahtalar çok büyük çoğunluğu bence balondu. Sonra da direkt yarı fiyatına üçte bire düştüler zaten. Birkaç yıl içinde böyle bir zaman hatırlıyorum. Ama bir iki yıldır bence hep vardı yani uygun hisseler. En azından bankalar uygundu. Birkaç ay öncesine kadar. Şimdi onlar da gitti. E şimdi evet sanayide uygun hisseler var ama yine de düzeltme oluyor bazen. Tüm hisseler balon olmadan bile düşüş geliyor. Hatta bazen büyük düşüş de geliyor. Burada ne yapacaksın? Baktın endeks şişti. Zirvesini geçip yüzde on beş yirmi yükseldi ama senin hissen az yükseldi. Ama endeks primli. O zaman ne yapacaksın? Yine de çoğunu satmak lazım bence. Çünkü endeks gümlese senin hissen de çakılacak mı? Çakılacak. O zaman uzatma. Düşerse daha da aşağıdan alırsın. Şansına küs. Ne yapalım yani? Ama on tane hisse alırsın. beş tanesi yedi tanesi iyi bir getiri yapar. Tamam. Ama piyasa gümlerse gitmemiş olanlarda çakılma ihtimali çok daha yüksek.